Bence biz olmasaydık eniştem net vururdu Fatih abiye.
Bazı şeyleri iyi ki kaçırmışım diyorum.
Kızım tamam. Kapatın artık konuyu ya. Çevirip çevirip aynı şeyi ısıtıyorsunuz.
Altaycığım, aşkım sana zahmet olmazsa çaylarımızı tazeler misin?
Ben bu arada Naz ablaya kesinlikle katılıyorum. Babam tam yapıştırıyordu yumruğu da işte biz görünce falan ya falan.
Hadi Altaycığım hadi. Hadi teyzeciğim.
Aferin sana.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence keşke yapsaymış.
Ay Serap deme şöyle Allah aşkına.
Ne deme şöyle? Ya bu adamın gece gece Canan'ın yatak odasında ne işi var Allah aşkına? Pardon da yani. Bence Selim iyi tutmuş kendini.
Bu beni de geçti.
Yalnız Altay'ı yolladığımız iyi olmuş ha.
Vallahi vurma hariç katılıyorum sana Serap ablacığım. Hayırdır ya sen kimsin de giriyorsun odaya öyle? Hayırdır yani?
Sen hayırdır asıl. Ha bu sonradan sonraya babacı oldu iyice başımıza.
Anne. Sonunda.
Sana mı kaldı bu iş?
Dedikodu yaptıkları için yolladılar beni içeri bahaneyle. Doldurayım mı sana?
Yok aşkım. Afiyet olsun.
Anne.
Günaydın Canancığım, nasılsın?
İyiyim iyiyim ya, daha iyi. Ne oldu, sustunuz? Ne konuşuyordunuz ben gelmeden?
Ne olacak, eski kocanı çekiştiriyoruz işte.
Ha, şaşırmadım.
Canancığım sen bakma ona. Çok üzüldüğü için böyle yapıyor Selim.
Ya aman işte. Selim, her zamanki Selim. Taktı kafaya Fatih'i. Şimdi düşman yarattı kendine öyle. Gidiyor yani. Kusura bakma abla sen de ne olur.
Ay ne kusuru Allah aşkına Canan. Ne kusuru da. Bütün gece uyumadın değil mi, şu haline bak.
Kızlar bir şey diyeceğim. Hepimizin morali bozuk. Ben diyorum ki şöyle güzel bir kızlar gecesi yapalım mı ve felekten bir gece çalalım mı? Ne dersiniz?
Oh süper olur bu.
Olur vallahi.
Tamam ben bugün restoranı kapatıyorum. Kız kıza kafaları dağıtıyoruz.
Olur
Süper olur vallahi.
Tamam mı Canan?
Bilmiyorum, bakarız konuşuruz ya. Ben çıkıyorum zaten.
Nereye? Ofise gideceksen ben bırakayım istersen.
Yok başka yere. Tek gideceğim. Sen otur. Hadi afiyet olsun.
Hoşça kal. Yapmıyor muyuz?
Yaparız yaparız, ben ikna ederim onu.
Banu Hanım.
İçeride.
Canancığım.
Selim.
Buraya gelme diye konuşmadık mı Allah aşkına ya?
Selim lütfen bırakır mısın beni? Konuşmak istiyorum kadınla.
Sana ne faydası olacak? Konuşmanın ne faydası olacak Canan? Ne olur gidelim.
Konuşmak istiyorum Selim.
Ya ne konuşacaksın ya? Kadın ne diyecek sana, teşekkür mü edecek, bağrına mı basacak?
Bilmiyorum. Ne diyecekse diyecek. Duymaya ihtiyacım var belki. Niye anlamıyorsun ya?
Allah aşkına gidelim Canan. Canan.
Selim bırakır mısın beni?
Canan bak.
Hayır istemiyorum diyorum.
Yaptığın şey...
Abla tutsana bir. Sizin ne işiniz var burada? Ya siz ne hakla evime gelirsiniz ya? Ha? Ne halde olduğumu görmeye mi geldiniz? Neden yaptın bunu bize savcı? Ha? Ya sen? Böyle masummuş gibi geldin, böyle kandırdın beni böyle saf saf. Nasıl yaptın bana bunu ya? Nasıl yaptın? Nasıl kandırdınız ikinizi böyle işbirliği mi yaptınız? Ne yaptınız? Mutlu musun şimdi? Kaldım bebeğim de bir başıma. Tek başıma kaldım. Sen mutlu musun? Ya sen? Hani koruyacaktın kocamı. Ya biz gidecektik. Sen rahat bıraksaydın şimdi yaşıyordu kocam. Nasıl yaptınız ya? Niye yaptınız ya?
Özür dilerim.
Ne özür dilemesi? Ya yeter ya, gidin buradan.
Tamam, tamam.
Ya bir dakika dur. Gider misiniz artık şuradan? Gidin, bir daha ben sizi görmek istemiyorum. Hadi gidin artık, gidin. Kahretsin. Kahretsin.
Oldu mu istediğin Canan? Ha? Erdin mi muradına? Yani ben sana 50 kere söylemedim mi ya? Bu kadından uzak dur demedim mi Canan? Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Tamam Selim, gidiyorum işte, tamam.
Gidiyorsun. Peki biz ne konuştuk seninle? Senin şimdi bu mevzuya bu kadar yakınlaştığın ortaya çıkarsa ne olacak biliyor musun sen onu? Nereye gidiyorsun Canan?
Gidiyorum Selim, bittiyse gidiyorum artık, tamam.
Bitmedi ama işte. Bitmedi. Senin bu işin içine bu kadar dahil olduğun ortaya çıkarsa ne olacak? Bana soruşturma açacaklar ya. Kime anlatıyorum ki? Kime? Kendi kendime konuşuyorum ya.
Ne olur uyuyayım bu gece ya, ne olur artık, ne olur. Yağmur?
Anne, sen geldin mi ya? Daha iyi misin?
Ne oldu? İyiyim ben, sana ne oldu?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya, ağlıyorsun ya.
Ama anne lütfen bir şey sorma. Zaten iyi değilsin, daha kötü hissetmeni istemiyorum, tamam mı? Sorma yani.
Senin üzüldüğün şey benim onaylamadığım bir şey değil mi? Anlıyorum ben Yağmur.
Ya her şey birbirine girdi ben. Ne hissettiğimi kendime itiraf edemiyorum.
18 yaşın olayı böyle bir şey. Kafa karışıyor yani sürekli. Ya biz kızlar gecesine gidelim mi ya? Bir kafamız dağılır.
Evet ya.
Ay çok bunaldık ya.
Evet anne ya.
Gel bir elini yüzünü yıkayalım önce. Tamam mı? Aşkım ya.